Hakan Bilal Kutlualp de Hakan Çalhanoğlu'yla konuşuyor.
He, şöyle oluyor abi o işte, söyleyeyim. Bunlar Marmaris'te Demaris Otel'de Yusuf'la beraber, eşleriyle beraber şeydeler, yemekteler.
Onu da anlat.
Ben bu tweet'i attıktan sonra, formayı koyduktan sonra Hakan abi R T'liyor abi. O anda restorandakiler Hakan'ın yanına geliyorlar. Fenerbahçe falan filan demeye başlıyorlar. İşte Fenerbahçe'ye geliyor musun? Keşke gelsen falan filan. Hakan da çok şey oluyor. Etkileniyor bu işten. Yusuf'a dönüyor, diyor ki ya Yusuf, abi diyor nasıl oldu bu kadar hızlı diyor. Nasıl duyuldu diyor. Yusuf da diyor ki ya ben sana söylemiştim bize konuşturduğum arkadaşım yani bu şekilde yazdıktan sonra olur bu yani yayılır diye söylemiştim. Yayılmış demek ki mesele diye. Ondan sonra beni tekrar aradılar Yusuf'la beraber.
Hı.
Yusuf dedi ki Hakan dedi Hakan abiyle konuşmak istiyor. Hakan Bilal Kutlualp'le. R T L'ini görmüş ya. Ben de Hakan abi aradım. Abi dedim Hakan Çalhanoğlu seninle konuşmak istiyor. Seni anlatmışlar Hakan Çalhanoğlu'na. İşte geçmişte Amerika'ya getirdi, Appiah getirdi, böyle bir adam falan filan diye. Hakan abi dedi tamam kardeşim konuşalım. Abi konferans yaptık. Hakan'ı aldım ben hatta. Hakan dedi ki e, abi ben Serkan abiye de söyledim, Yusuf abiye de söyledim. Fenerbahçe'de oynamayı çok istiyorum. Galatasaray'da geçmişte açıklamalarım oldu, doğrudur. Ama o iş benim için kapandı. Fenerbahçe için de başkanla bir tane görüşmemiz oldu. Ondan sonrasında bekliyorum. Ama yirmi üç günde Milano'ya gitmem lazım. Kamp var. Ama ben kesinlikle Türkiye'de yaşamak istiyorum. Eşim Türkiye'de yaşamak istiyor. Bununla ilgili de eğer Fenerbahçe ile anlaşırsam ben bu takımda şampiyon olmak istiyorum abi falan ne konuştu. Hakan abi de Allah yukarıda şahit. Hani öyle yazıp çiziyorlar ya, Hakan abi şöyle demiş, Hakan abi. Hakan abi dedi ki kardeşim bak dedi, ben yönetimde değilim biliyorsundur. Ama dedi sen çok iyi futbolcusun. Senin bu takımda oynaman için dedi biz hepimiz Fenerbahçeliyiz. Hiç sıkıntı değil. Ben şu an dedi yönetici olsam, yönetici olsam senin yanına gelirim dedi.
Bravo.
Veya seni çağırırım. Bir yetkim yok ama ben dedi elimden ne geliyorsa senin için yapacağım kardeşim. Herkese duyuracağım. Senin için hayırlısı neyse, Fenerbahçe için hayırlısı neyse o olsun. Ama ben senin Fenerbahçe'de oynamanı çok isterim kardeşim. Sen çok iyi futbolcusun dedi.